Sesli Tefekkür yirmi birinci Bölüm. Aşk. Yazan Hayati İnanç. Nefsin arzusuna aşk adını vermek, altın taç giydirilmiş kel kör bir başa benzer. Aşk, insanı olgunlaştıran, onu yetiştiren, maksada varmak için gidilen yolda ona refakat eden, binek olan, sonu olmayandır. Sonsuza açılır. Yunus Emre Hazretlerinin dillere destan olan onlarca şiiri vardır aşk üzerine. Tarife hacet olmayan, pırıl pırıl bir su gibi akıp giden mısralarını anmadan geçmek olmaz. Aşkın odu ciğerimi, yaka geldi, yaka gider. Garip başım bu sevdayı, çeke geldi, çeke gider. Tak etti firak canıma, aşık oldum cananıma. Aşk zincirin dost boynuma, taka geldi, taka gider. Sadıklar durur sözüne, görünmez bir şey gözüne. Bu gözlerim dost yüzüne, baka geldi, baka gider. Bülbül eder ahu figan, ortalığı kaplar duman. Hasret ile yanan bu can, haktan geldi, hakka gider. Bitmez ayrılık savaşı, koymalısın yola başı. Gözlerimin kanlı yaşı, aka geldi, aka gider. Bu Yunus'un şu dilleri, coşturuyor bülbülleri. Dost bahçesinin gülleri, koka geldi, koka gider. Ve Keçecizade İzzet Molla, bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında kırk iki yaşında vefat eden ve klasik şiirimizin başrol oyuncularından. Bana sorarsanız Şeyh Galip'ten sonra en kuvvetli Mevlevi şairidir. Meşhur Keçecizade Fuat Paşa'nın babasıdır. Bu şiirinde aşıkane terennümde hakikatten çok ileri gitmiş bulunuyor. İlk birkaç mısrayı günümüz Türkçesiyle de arz edelim. Ne sabra çare, ne terk-i diyara yer kaldı. Adem vilayetine şunda bir sefer kaldı. Diyor ki, aşkın derdinden kaçacak bir yerim yok, sabredecek gücüm de yok. Netice itibariyle gidilecek bir yer, kabir kaldı. Dünyadan bir sefer etsek artık, onu hasretle bekliyoruz. Be hakkı Hazreti Mecnun izale eyleye hak.
Serimde derdi hıretten biraz eser kaldı. Aşk gelince akıl gider. Bizde de gitti fakat az bir şey kaldı. O kalanla da bazen akıllı gibi davranıyoruz. Cenab-ı Hak Hazreti Mecnun'un yüzü suyu hürmetine onu da gidersin de hepten deli olup gidelim. Aşk ile akıl daima karşı karşıya getirilmiş ve hep aşkın üstünlüğü nazara verilmiş. Akıllılık kınanmıştır edebiyatımızda. Tabii düzgün ve çok doğru anlamayı gerektiren bir nokta burası. Şöyle ki, kınanan akıl, dünya işlerine eren, hep dünya işleri peşinde giden aklı meaştır. Yoksa aklı muat değil. Aklı muat üstündür, yücedir. Yani göstermelik bir dindarlığa karşıdır o söylenen sözlerin tamamı. Yoksa hakiki bir gönül sultanına, hakiki bir Allah dostuna, muad akıl sahibi ermiş kişiye kimsenin söz etmek haddine mi? Şairimiz de burada işte bu dünya işlerine fazla eren, kurnazlık kabiliğinden olan aklı tahfif ederek, onu hafife alarak, onunla eğlenerek diyor ki, aşk bundan üstün. Elbette üstündür. Yani doğru anlamak, doğru yorumlamak gerek. Her fırsatta anlatmaya gayret ettiğimiz bir husustur bu. Hüsnü tevil, her şiir okurken, her şairi okurken, dinlerken elzem olan bir şeydir. Bunu yapamadığımız, yapmadığımız takdirde Allahu Teala saklasın, maksadın zıddıyla tokat yemek kaçınılmaz olur. Bu vesileyle mevzu-i bahis şiirin tamamını sizlerin beğenisine sunuyoruz. Ne sabra çare, ne terk-i diyara yer kaldı. Adem vilayetine şunda bir sefer kaldı. Be hakkı Hazreti Mecnun izale eyliye hak, serimde derdi hıretten biraz eser kaldı. Ne öldürür gamı firkat, ne kaldırır sıhhat, gönül firaşı derunumda muhtazar kaldı. Tüketti sanma her zaran hikayeti aşkı, o kıssadan dahi söylenmedik neler kaldı. Zamane etti tehidest öyle izzeti kim, elinde mal olarak hame-i hüner kaldı. Dil üserim düşeli asıtanı mollaya, ne dilde gerdi kuduret, ne derdi ser kaldı. Yine Yunus Emre Hazretlerinden aşka dair, Aşk duyulmaz hitaptır, yazılmaz ve okunmaz. Acayip bir kitaptır, silinmez ve kazınmaz. Ölü gönlü diriltir, akıllıyı delirtir. Düşerse bir taş kalbe, onu bile eritir. Derde deva bildirmez, çok çektirir, öldürmez. Düşünmez kavuşmayı, ağlatır da güldürmez. Aşk tuhaf bir bakıştır, ateşsiz bir yakıştır. Yaşamayı bilemez, kalpten kalbe akıştır. Aklını alır baştan, keser ekmekten aştan, için için ağlatır, gözler kurumaz yaştan. Yunus yanar yakınır, sağa sola bakınır, gizleyemez halini, yüzünden aşk okunur. Aşkın kanunu var mı diye bir sual edilse, Fatih Sultan Mehmet Han'ın Avni mahlasıyla kaleme aldığı aşağıdaki yedi beyit, on dört mısra aşkın kanunnamesidir. Zat-ı şahaneleri zaten kanunnameleriyle meşhurdur. Ağlasa aşık, belayı hecr ile nalan olup, gözlerinden akan anın yaş yerine kan olup, geh cefa kuhu gübarından urunsa kisveti, geh bela vadisinde geç eylese üryan olup, her nedenlü cevrler görse vefalar eylese, her nedenlü gülseler haline ol giryan olup, raz aşkı aşikar etmeye takat bulmasa, sinesinde naveki dil duzlar pinhan olup, gam beyabanına her gün eylese seyr sefer, her gece mihneti serayı firkate mihman olup, dilberinden rahmeyer olmazsa ol dil hastaya, kimseler derdine derman edemez imkan olup, verseler mülki cihanın tacü tahtı devletin, avni kuyun terkin etmez başına sultan olup. Hani derler ya, aşkın kanununu yazsam yeniden diye, yazmış mübarek işte, yenisine ne gerek? Beyit beyit arz edelim. Ağlasa aşık belayı hecr ile nalan olup, Ağlasa kelimesindeki sa edatı bir şart gereklilik gibi. Yani ağlaması gerekir aşık dediğinin. Ağlaması gerekir ama belayı hecr ile ağlasa, yani ayrılık acısıyla ağlamalıdır. Aşkın anayasasında madde bir. Aşkta kavuşmak olmaz. Caizdir. Kavuşulursa güzel şeyler olur ama aşk olmaz. Kavuşulursa çoluk çocuk torun tosun olur mesela, güzel şeyler olur ama aşk dediğiniz şey kavuşmayı katiyen kabul etmez. Zaten aşığın içi titrer, ağlar sızlar kavuşmak için ama o kavuşmanın yakınından geçecek olsa, kavuşsa, kavuşunca yanacağını bildiğinden kavuşulmasa derdindedir. Bir de ağlayacaksa da ki ağlaması şart ama onun da ağlamanın da bir şartı var. Bunu da Aşk Kanunnamesi'nin anayasasının birinci maddesinin B bendinde, yani ilk beytin ikinci mısrağında söylüyor. Diyor ki Sultan Fatih, gözlerinden akan anın yaş yerine kan olup. Ağlayacaksan gözlerinden akan yaş normal bildiğimiz yaş olursa da saymam, kabul etmem. Kan ağlaması icap eder aşığın. Geh cefa kühü gubarından urunsa kisveti, geh bela vadisinde geç eylese üryan olup. İkinci beytte ya cefa dağının tozlarıyla giyinmelidir ya da çölde giyinmeden dolaşmalıdır diyerek birinci mısrada Ferhad'ın, ikinci mısrada Mecnun'un resmini çiziyor. Yani Ferhat ya da Mecnun'un seviyesine gelmeden de kabul etmem diyor. Sırası gelmişken bilhassa yaşça daha genç olan kardeşlerimiz için bahsi geçen Ferhat'ın ve Mecnun'un kim olduğuna dair bir özet geçelim. Ferhad ile Şirin. Horasan'da bir şehrin hükümdarı olan Mehmene Banu on beş yaşlarında kardeşi Şirin'e güzel bir köşk yaptırır. Ve bu köşkün süslenmesi işini de Nakkaş Behzat'la oğlu Ferhad'a verir. Bir gün köşkü gezmeye gelen Şirin, Ferhad'ı görünce ona aşık olur. Aynı şekilde Ferhat da Şirin'e aşık olunca aralarında uzun süre devam edecek bir gönül macerası başlar.
Köşk bitirildiğinde Şirin, Mehmene Banu'ya köşkün önünden bir derenin akmasını istediğini söyler. Mehmene Banu da tellalar bağırtarak bu işi başaracak olanın her muradını yerine getireceğini bildirir. Ferhat Mehmene Banu'ya yakında bulunan bir sütun dağını delerek dağın ötesindeki pınarın suyunu kırk gün içinde köşkün önünden akıtabileceğini söyler ve bunu otuz günde başarır. Bu başarısından dolayı Ferhad'a sarayında bir oda verilerek her isteği yerine getirilir. Bir süre sonra Mehmene Banu, Ferhad ile Şirin arasındaki aşkı öğrenir ve Ferhad'ı Demirkale'de, Kal'a-i Ahen'inde zincire vurdurur. Ancak rüyasında gördüğü nur yüzlü bir pir kendisini tehdit edince Ferhad'a bin altın ihsanda bulunarak onu serbest bırakır. Ferhat altınları fakirlere dağıtıp sahralara düşer. Dağlarda dolaşır, canavarlarla arkadaşlık eder. Yılanlar ve kaplanlar Ferhat'ın karşısında divan durur. Oturduğu mağaraya Şirin'in resimlerini yaparak bunlarla teselli bulmaya çalışır. Ferhat'ın bu durumunu öğrenen Amasya hükümdarı Hürmüz Şah, Mehmene Banu'ya savaş açarak onu yener, Ferhat da Şirin'i alarak karargaha götürür. Bu sırada Şirin'i gören Hürmüz Şah'ın oğlu Hüsrev de ona aşık olur. Babasının bütün ısrarlarına rağmen bu sevdadan vazgeçmez. Çok zor durumda kalan Hürmüz Şah, dadıdan bu işe bir çare bulmasını ister. Sonuçta Ferhat'ın Şirin'le evlenebilmesi için karşıda bulunan bir dağın ötesindeki suyu kırk gün içinde şehre getirmesi şart koşudur. Ferhat bu şartı kabul eder ve dağı delip tam suyu şehre akıtacağı zaman koca karı kılığına giren dadı beraberinde götürdüğü lokmaları ağlayarak Ferhat'a gösterir ve Şirin'in öldüğünü söyler. Bu haber üzerine Ferhat, o öldükten sonra ben nasıl yaşarım diyerek külüngünü havaya atıp başını altına tutmak suretiyle intihar eder. Ferhat'ın öldüğünü öğrenen Şirin hemen onun yanına gider, ağlayarak Ferhat'ın cesedine kapanır ve belinden çıkardığı hançeri göğsüne saplayarak Ferhat'ın yanına yığılır. Durum haber alan Hürmüz Şah, dadıyla beraber olay yerine ulaşır. Bu esnada dağdan inen bir arslan dadıyı parçalar. Ferhad ile Şirin'in ölümüne çok üzülen Hürmüz Şah, bu dünyada birleşemeyen iki sevgili için büyük bir cenaze töreni düzenler ve ikisinin mezarını bir arada yaptırır. Rivayete göre her baharda bu mezarın üstünde biten kırmızı ve beyaz iki güzel gülün arasına merhametsiz dadı kara çalı şeklinde girerek birleşmelerini engeller.
Leyla ile Mecnun. Necid'de bulunan Beni Amir kabilesine mensup Kays ile Leyla, kabilelerinin hayvanlarını otlatırken birbirlerini severler. Büyüyüp aşklarının meydana çıkması üzerine Leyla çadırda alıkonur ve Kays'a gösterilmez. Bunun üzerine Kays'ta aşkın ilk ızdırabı başlar. Babasına Leyla'yı istemesini söyler. Ancak aşkları sebebiyle kızın adı dillere düştüğü için bu teklif reddedilir ve Leyla bir başkasıyla evlendirilir. Kays ızdırabın tesiriyle aklını büsbütün kaybeder. O dönemde sarayın vergi memuru olan Ömer bin Abdurrahman'la onun yardımcısı olan Nevfel bin Müsahık, Kays'a yardımcı olmak için girişimde bulunurlar. Fakat bu girişimleri sonuçsuz kalır. Babası şifa ümidiyle Mecnun'u Mekke ve Medine'ye götürür. Mecnunsa şifa dilemek yerine Allahu Teala'dan aşkını artırması için dua eder. Duası kabul olur ve çöllere kaçarak vahşi hayvanlarla birlikte yaşamaya başlar. Halkın övmesini veya yermesini bir kenara iter. Bunları duymaz olur. Onların konuşması ile sükûtunu fark etmez hale gelir. Bir gün kendisine yani Mecnun'a sorulur. Sen kimsin? Leyla der. Yine sorulur. Nereden geldin? Leyla'dan der. Yine sorulur. Nereye gidiyorsun? Leyla'ya der. Mecnun'un gözü ve gönlü Leyla'nın aşkının şiddetinden bütün aleme ama olur. Kulakları da Leyla'nın dışındaki bir kelimeyi duymaz olur. Bir gün Leyla çölde onu bulur ama Mecnun onu tanımaz. Ve Leyla benim içimdedir, sen kimsin der. Leyla, Mecnun'un ulaştığı mertebeyi anlar ve evine geri döner. Ve üzerinden fazla zaman geçmeden hayata gözlerini yumar. Mecnun da onun için ağıtlar söyleyip aşkının acılarını terennüm ederek çöllerde dolaşmaya devam eder. Nihayet bir gün ölüsü bulunur. İşte böyle. Sultan Fatih de bu ikinci beytinde aşıksan eğer Ferhat'ın Mecnun'un seviyesinde olman lazım der. Yunus Emre Hazretleri de Ferhat'la Şirin'i, Leyla ile Mecnun'u andığı ve dahi aşkları dillere destan olmuş meşhur zatları terennüm ettiği şiirinde bütün bunların müsebbibi aşktır diyor. Ama ve lakin nefsani aşk değildir anlatılan.
Helal kıldı maşuka, aşık kendi kanını. Maşuk nakşından okur aşk eri Kur'an'ını. Gitmez aşık gözünden maşuk hayali her an, verdi Zeliha Hatun Yusuf'un nişanını. Erlik budur aşığa, maşuk yolunda öle. Derim sorarlar ise aşığın burhanını. Şöyle bir an hatırla Belkıs'la Süleyman'ı, fakat bulamadılar bu derdin dermanını. Boş görme sakın aşkı, rezil eder insanı. Çıkarır baştan şahı, yıkar itibarını. Ferhat külüngü attı, verdi aşka başını. Hüsrev Şirin yüzünden kaybetmiştir canını. Zamane etse vefa, Yunus'a gelir cefa. Doğru yari bulunca feda kılar canını. Sultan Fatih'in gazelini anlatmaya devam edelim. Her nedenlü cevrler görse, vefalar eylese, her nedenlü gülseler haline ol giryan olup. Üçüncü beytte diyor ki, her ne kadar o cevirler görse, eziyet görse, ıstırap görse, o kadar vefası artmalıdır. Herkes ona alayla gülse, Mecnun'a yapılan gibi taşlasalar da onun vefası artmalıdır. Sadakatten ayrılmamalıdır. Raz aşkı aşikar etmeye takat bulmasa, sinesinde nevakı dil duzlar pinhan olup. Aşkın sırrını açık etmek ayıptır, suçtur, günahtır. Tamam, zaten aşık bunu yapmak da istemez ama gücü yetmeyip sırrı kaçıracak olsa bile sinesine yediği oklar sebebiyle rahat nefes alıp onu da yapamamalı. Cefa o raddeye gelmeli ki istese de sır verememeli. Gam beyabanına her gün eylese seyr-ü sefer, her gece mihneti serayı firkate mihman olup. Gam çöllerine seyahat etmeli her gün ve her gece. Ayrılık konağında yatmalı. Gecesi de ıstırap, gündüzü de ıstırap olursa ancak kayda değer. Dilberinden rahmeğer olmazsa ol dil hastaya, kimseler derdine derman edemez imkan olup. Eğer sevgilisinden bir lütfa kavuşamazsa hiçbir ilaç onu iyi edemez.
Verseler mülkü cihanın, tacu tahtı devletin, avni kuyun terkin etmez başına sultan olup. Son beyt tam da sultana yarışır bir biçimde. Dünyanın tacının, tahtının, saltanatının tamamını bana verseler ey sevgili, senin köyünün çevresini terk edip de o tacı başıma alıp bahtiyarlık taslamam. Tabi bunu sultan söylerse bir mana kazanıyor. Taht ve taç sahibi olup senin için bunu terk eder, sen nerede olursan ol çevrenden ayrılmam sözleri ancak sultan makamında biri tarafından söylendiğinde bir anlam ifade ediyor. Yoksa taç, taht sahibi olmayan biri dese bunu ne ki? Her beyt aslında bütün gazelin manasını ihtiva ediyor. Yedi defa söylüyor ancak fazla söz yok. Eğer ki Sultan Fatih İstanbul'u fethetmiş olmasaydı, böylesine büyük bir devlet adamı olmasaydı bile biz onu şiirleriyle bugün yine anıyor olacaktık. Bunu bu muhteşem divanı ziyadesiyle hak etmektedir. Bu gazeliyle daha evvelde ifade ettiğimiz gibi aşkın ne olduğunun tam tarifini yapıp bir nevi aşkın anayasasını yazmış oluyor.